Yasin Kol iyi bir hakem mi? Yasin Kol'un tuttuğunuz takımın maçlarında görev aldığı zaman kendinizi güvende mi hissediyorsunuz? Doğru mu?
Aynen abi.
Bu niye söylüyorum biliyor musun?
Neden abi?
Yasin Kol iyi hakem mi? Cevaplar ne geliyor? Yorumda.
Sıradan bir hakem diyorlar.
Sıradan, vasat.
Evet.
Hadi şey yapalım, vasatın bir tık üstü diyelim.
Tamam. Hadi torpilli olsun.
Ama Sayın Başkan Yasin Kol'a hiç sos kondurmuyor farkındaysanız.
Evet abi.
Bunun sebebi ne?
Vallahi Levent abi hemşirecilik diyen var. Trabzon bölgesi hakemi olduğu için, Trabzonlu olduğu için hemşirecilik diyen var. Birçok şey diyen var. İşte Hacıosmanoğlu sadece o hakeme güveniyor diyen var.
Ya güveniyorsun. Tam güveniyorsun ama Sayın Başkan o senin güvendiğin maçlarda iyi yöneterek ön plana çıkmıyor ki. Hep eleştiriliyor. Yani aslında senin güveni de sarsıyor. Bunun farkında değil misiniz acaba? Yani bence iyi bir hakem değil.
Aynen.
Ha, bu adı geçenlerden çok daha mı kötü bir hakem? Ona da katılmıyorum. Bak. Ama Yasin Kol'un bu kadar dokunulmaz olması çok enteresan geliyor bana. Bu yanlış. Yani Yasin Kol Türk hakemliğinde dokunulmaz olmayı hak etmiyor bence. Hataları da var.
Aynen öyle. Çok hatası var bence.